Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ayşe Bade var.
Evet. Bugün ben konuk oluyorum.
Evet arkadaşlar, konumuz Ayşe Bade. Ee, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Yani sabah rutini diyebiliriz. Şu an biz daha yeni uyandık, üstümüzü giyindik ve video başladık.
En azından elimizi yüzümüzü yıkadık, kendimize geldik.
Aynen. Birazdan kuaföre gideceğiz ama ilk başta tabii ki de yemek yiyeceğiz.
Hadi bir mutfağa gidelim mi?
Evet, gidelim.
Tamam.
Şöyle hemen asansöre biniyoruz. Ay, şu şömineye bayılıyorum.
Hadi gidelim.
Birazdan burada çay içeceğim.
Gel gel. İnci gel hadi.
<laughs> üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta ben e, yani tabakları falan koyduk. Çayımızı da koyduk. O yüzden hemencecik yumurta yapacağız.
Ben, hadi hadi. Sen yumurtaları hazırla, ben oturayım şuraya. Hoppa. Sen yumurta.
Şimdi birazcık
Aynen aynen.
yeter.
Pişmeyince böyle kötü oluyor. Heh. Sen de bana da koysana be. Heh.
Ay, gelmiştim <laughs> servise. Evet, bu da oldu. Al bakayım.
Tamam. Ay teşekkür ederim ya.
Arkadaşlar biz yani genellikle sabahları çok aç olmuyoruz ve o yüzden sadece yumurta ve çay.
Evet. Ben yiyeyim direkt çünkü çok açım. Ay yiyeyim.
Ay ben de açım. Ay. Ay o nasıl yapacak mı?
Ben de hoppa. Ay ya ben niye alamıyorum? Heh.
Ay ben çayımı da içtim.
Ben dur bakayım, ben de içeyim.
Şimdi bunları hemen makineye atacağız. İç çabuk çabuk.
Oh. Ay, ay dilim yandı be. Neyse. Ay.
Ver şu elindekini.
Al.
Şimdi bu aman dur açıl. Arkadaşlar şimdi biz kuaföre gideceğiz. O yüzden
Çünkü ben saçımı yaptıracağım.
ben de birazcık saçımın rengini açacağım.
Hmm.
O zaman hemencecik gidelim.
Hadi gidelim.
Ve orada görüşürüz.
Ben hadi binelim.
Ay ne yapıyoruz?
Ay ben niye giremedim? Ha girmişim.
Gidelim mi? Gidelim. Hemen şu aşağıdan gidelim.
İnci sen bilemedin.
Bay bay.
Ama
Merhabalar. Merhaba.
merhaba.
Evet. Ana çalışanmış. Ay bir dakika geçelim şuraya. Hı. Kız gelsene. Hı. Merhabalar, biz saçımızı yaptıracaktık.
Evet.
Tamam, hemen halledelim. Ee, hangi renk yaptıracaktınız siz?
Şey ben e, böyle nasıl diyeyim, kahverengi olsun istiyorum.
Açık mı kapalı mı?
E, açık olsun.
Tamam, şu rengimiz var. Yeni rengimiz.
Yok ya bu çok.
Turuncu gibi.
Evet.
Tamam.
Bu iyi. Teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim. Siz nasıl isterdiniz? Ee, ben de şu saçın aynısını istiyorum. Tamam. O zaman açıcı gibi. Aynen aynen. Tamam. Tamam. Hemen yapacağız. Şöyle. Oldu mu? Ay bakayım şu. Hmm, efsane. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hadi gel gidelim İnci.
Durun bir dakika, size para ödemem lazım. Kaç T L tuttu? Toplam size yüz, size yüz, iki yüz T L. Tamam. Ay. Tamam, hemen veriyorum. Buyurun. Ay evet arkadaşlar, şimdi ay.
İnci. Geldik.
Evet ama biz şu an şuraya geldik. Yani denize gireceğiz ve mayo alacağız. İlk başta ben şunu alacağım.
Ya bana niye?
Sen de bunu al istersen.
Yok ya, ben şu ortadakini alsam sıkıntı olur mu?
Kızım erkek şeyi.
Olsun ya.
Yok.
Bir de arkadaşlar biz bir deneyip gelelim. Hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz denize geldik.
Arkadaşlar ben boğulmaktan korktuğum için her ihtimale karşı böyle yaptım. Bir de e, yok ben yüzme biliyorum da sadece şey neydi e, altına bakacağım, bakayım köpek balığı var mı?
Evet arkadaşlar, bu arada bu denizde bir hazine varmış.
Evet bir de oraya bakacağız. İnşallah vardır. Ama bir, ben inanmıyorum.
İnşallah. Dur.
Ay havada uçuyordum.
Evet arkadaşlar, o zaman atlayalım.
Hadi üç, iki, bir.
Ay.
Ben atladım.
Atlasana. Ay arkadaşlar, bu arada bir karşıya geçmek için şey kullanacağız. Merhabalar, biz sizinle karşıya geçebilir miyiz? Tabii ki.
Olur.
Ay, gözün gitti. Al. Ay ben şu andan hemen geç.
Ben de bildim. Hadi bakalım.
Abi şu yengeçleri bırak ya. Bırak. Ay. Abi yengeç varmış. Alayım şunu. Ee, burasıydı galiba. Evet abi. Aa, arkadaşlar burada çok böcekler. Ana abi bir şey çıkarttı. Iy, yengeç çıkmış abicim.
Ay kaçalım. Ben şunu İnci.
Gel şu kenarlardan geçelim. Aa, Allah'ım. Çıksana yukarı. Ne bekliyorsun?
Aa burada balık mı var? Kaçtı.
Alma alma. Arkadaşlar. Hazine. Hazineyi bulun. Hazineyi bulun. Çekil şuradan.
Ben ben alacağım onu.
Çekil. Ben de. Ben de. Benim bu.
Hayır.
Benim bu. Bıraksana.
Hayır benim olacak.
Bırak.
Hayır o benim olacak. Hayır bu hayır bu benim olacak.
Abi. Ya Ayşe dur.
Bu benim olacak. Hayır, hayır, hayır bu benim olacak.
Ayşe. Aldım. Aldım artık.
Hayır aldım.
Aldım artık.
Ben aldım. Ben aldım.
Tamam, ikimizin.
<laughs> Hayır.
İkimizin.
Hayır.
İkimizin.
Ben aldım.
Arkadaşlar bir anlaşalım gelelim. Bir dakika dursana.
<laughs> Hayır.
Evet arkadaşlar, biz anlaştık ve paylaşacağız.
Arkadaşlar ar Arkadaşlar içinde bir lira var.
Hayır.
Evet. Bu arada e, e, neydi?
Arkadaşlar bunlar altın. Hemen şuna geçelim.
Ne diyeceğim onu?
Evet arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey diyeyim. Ayşe, Ayşe'nin de YouTube kanalı var. Ee, hemen adını söyleyeyim size. Ayşe Bade Ali Demir.
Diye geçiyor.
Takip edin. Evet, takip edin.
Arkadaşlar şimdi size bir gerçeği açıklayacağım ama e, lütfen gülmeyin. E, neydi? Benim e, iki abonem var. <laughs> Lütfen abone olun. Bir de e, benim orada küçüklük videolarım var.
Evet. Bu arada ben şurada çok güzel şeyler gördüm. Ben bunları alıyorum. Karpuzlu marpuzlu.
Ay ya kanka.
Ne? Hemen ben hatta ben şunu giyeceğim ya.
Ya ben ka
Biz giyinelim gelelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi benim bir hediyem varmış burada. O yüzden onu alacağız.
Arkadaşlar ben de merak ettiğim için geldim. Normalde evde duracaktım.
Evet.
Hadi gir, hadi gir, gir. Kızım girsene.
Ay girdim. Merhaba. Merhaba. Ee, ne alacaktınız? Benim de buraya bir hediyem gelmiş. Tamam, bir dakika, ben bir tuvalet ihtiyacımı kullanayım şuradan. Tamam mı? Ben geliyorum, siz alın hediyenizi. Tamam.
Tuvalette de çekilmez.
Arkada. Arkadaşlar ne yapıyorlar? <laughs> Anlamadım. Hadi şuradan şey alalım.
Yani ama arkadaşlar yani.
Altın paket. Arkadaşlar bunu evde mi açalım?
Bence evde açalım.
Tamam, hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim.
Doğru.
Domina. Hui.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyemizi aldık, eve geldik, hemen kapıyı açıyorum.
Dur bakın ben de gireyim kız, bekle beni. Dışarıda. Zaten dışarı sıcak aslında ama neyse.
Hemen şöyle içeri gidelim bir.
Ya da gir gir.
Açalım biraz, lambaları açalım. Aman perdeleri açalım.
Ama çok elektrik var.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyemi açıyorum. Açıyorum.
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Açtım. Açıl.
Oo, çok iyi.
Vay. Böyle. Buna minik karikatürlerim girebiliyor. Bir dakika, benim odamda bir karikatürüm var. Ben onu...
Tablet kas.
Arkadaşlar şu an şunu denedim. Gerçekten çok güzelmiş. Minik... Oy. Arkadaşlar arkada bir şey var. Arkadaşlar o kişinin kim olduğunu öğrenmek için diğer videomu bekleyin. Allah!